Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği'nden kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Bugün bu modeli şık ve çok güzel bu modeli anlatacağım size sevgili dostlar. İster yazlık yelek, ister bluz, ister etel örebilirsiniz arkadaşlar. İpim Alize'nin tığ işi, Alize'nin Gold kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz ama ince olursa daha güzel olur. Evet, bunu yelek yapıyorum arkadaşlar. Buradan biyesini yapabilirsiniz. Bu 38-40 beden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gülden 40, 38-40 beden oluyor. Gayet çok güzel oluyor. Kolay ve şık bir model. Tavsiye ederim, örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size anlatacağım. İpimi. Tığım da ince. Şöyle göstereyim. Eski tığ, ince ve eski tığdır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim size. Şıklığını ve güzelliğini yakından göstereyim size. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz ve bana destek olursunuz. Şöyle bir zincirimi çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Evet, böyle bir zincir elde ettim. Şu kadar kapatıyorum arkadaşlar. Burası kenarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5.ye kapatıyorum.
1 2 3 4 5 7 8 9 zincir. 1 2 3 4 5.ye kapatıyorum. 1 2 3 4 tane oldu. Bir tane daha yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5.ye kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Burası ne kadar oldu? 1 2 3 4 5 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 çeviriyoruz arkadaşlar. Başına sarıyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Buraya 5 trabzan yapıyoruz. 2 3 4 5. Bir başa atayım, rahat gelsin ipim. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 1 2 3. Zincire kapatıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 1 zincir. Evet, 1 2 3 zincir çekiyorum. Başını sarıyorum. 2 trabzan, 3 trabzan. Şöyle göstereyim. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen yanına tığ başı sarmadan kapatıyorum. 1 2 3. Hemen aşağısına şöyle göstereyim.
2 trabzan, 3 trabzan, 3 trabzan. Buraya da 4 trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 4 zincir, 3 zincir çekiyorum. Hemen aşağısına kapatıyorum. Tekrar 1 2 3 zincir. Evet, düzelttik. Hemen şöyle katlıyorum. 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 hemen yanına kapatıyorum. 1 2 3 şöyle düzlettik. Hemen şöyle giriyorum. Buraya da 4 trabzan yapıyoruz. Bir gülümüzü tamamlıyoruz. 1 2 3 4 zincir çek, 3 zincir çekiyoruz. Hemen dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Hemen yanına giriyorum. Yanındaki tekrar alayım. Şöyle göstereyim. Beğenilerinizi ve mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 2 3. kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Arada bir zincir bırakarak şöyle buraya da 4 trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen yanına kapatıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum.
1, 2, 3. Evet, tepeye geldik arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, 4. Evet, iki tane yaptık arkadaşlar. Şöyle düzeltelim, şunu yukarı çıkartalım. Evet, iki tane yaptık. Hemen yanındaki zincire giriyorum arkadaşlar. 4 trabzan da buraya yapıyorum. Evet, 5 trabzan, 1, 2, 3, 4, 5 tane, 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Hemen bu zincire giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Hemen yanına giriyorum. Tığ başı sarmadan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Çok basit ve çok kolay arkadaşlar. Çok da güzel, zevkle örülüyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincire kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hemen yanındakine kapatıyorum.
1 2 3 4 zincir çekiyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. 1 2 3. Çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle iki gülümüzü yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum. Hemen yanına yine 5 trabzan yapıyorum arkadaşlar zincirime. 3 4 5 araya 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Hemen onun yanına yine zincire 5 trabzan yapıyorum. Şura oluyor arkadaş, şu sıra. Şu sıra yapıyoruz. İkinci şeyde güllerin yerini yapacağız inşallah kısmet olursa. Evet. 1 2 3 3 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4. Evet, 4 trabzan, 1 2 3 4 5 trabzan, 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 çeviriyoruz arkadaşlar. Hemen zincire kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5. Evet, ikinci sıranın güllerinin yerini hazırladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, yine 5 trabzan yapıyoruz zincirimize. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3.'ye zincire bir trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Şöyle tekrar alayım, geri göstereyim.
Evet arkadaşlar, sonuna doğru geliyoruz. Evet.
1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum, kapatıyorum. Hayır. 4 zincir çekip trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.